Hepinize merhabalar çocuklarım. Bugün matematikte çok heyecanlı bir konuya geçiyoruz. Konumuzun adı zaman ölçme. Çocuklar, hepimizin evinde bir saat vardır. Bir duvar saati olabilir ya da annemizin babamızın kullandığı bir kol saati olabilir. Öncelikle sizden o saati incelemenizi istiyorum. Şimdi o saati incelediğiniz zaman saat üzerinde iki tane bu şekilde ok göreceksiniz. Aslında bir ok daha vardır, böyle tik tak tik tak sesi yapan saniye göstergesidir o. Ancak biz saati söylerken sadece bu iki oku baz alarak söyleriz. Çocuklar, bu iki okun kısa ve kalın olanın adı akreptir ve akrep saati gösterir. Bu uzun ve ince olan okun adı ise yelkovandır ve dakikayı gösterir. Çocuklar, akrep saat kaçtaysa, bu gördüğünüz sayılardan kaçı gösteriyorsa işte saat onu ifade eder. Mesela şu anda saat 11'i gösteriyor. Yelkovan da tam 12'de olduğu için biz bu saate saat 11'dir diyebiliriz. Şimdi çocuklarım, şöyle de bir eklemek istiyorum. Çizim modunu açalım hemen. Bu yelkovan, şöyle çizeceğim. Uzun oktan aklınıza gelsin yelkovan. Akrep ise tıpkı küçük bir böcek gibi daha kısa, daha kalın ama saati gösteriyor. Bir de şöyle bir şey var ki çocuklarım, burası çok önemli. Görmüş olduğunuz üzere saatlerin üzerlerinde 12 tane sayı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çocuklar, şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bir saat hepinizin bildiği üzere 60 dakikadır. Bir saat 60 dakikadır. 60 dakika. 1 saat 60 dakikaysa şöyle düşünebilir miyiz? Şimdi 12 tane ibare var burada. Bu ibarelerin her biri belli bir dakika sayısını belli etmeli. Mesela şurada 12'den 1'e gidince kaç dakika geçiyor biliyor musunuz? 5 dakika geçiyor. 1'den 2'ye gidince 5 dakika, 2'den 3'e 5 dakika, 3'ten 4'e gidince 5 dakika. Şöyle hatta yazalım. 5 dakika, 5 dakika, 5 dakika. Hepsi bunların çocukların birer 5 dakika. Şimdi bu dakikalar bir araya geldiği zaman peki kaç dakikayı oluşturuyor? Ne dedik az evvel? Bir saat kaç dakikaydı? 60 dakikaydı. Bunların hepsi o zaman yelkovan, şu uzun ok, bir oktan diğer oka gidene kadar toplamda, pardon, bir sayıdan diğer sayıya gidene kadar 5 dakika geçiyor çocuklarım. Şimdi şöyle şunu da düşünmek lazım. Akrep çocuklar birazcık tembel, zaten daha kalın, daha tombul, birazcık da kısa bir ok. O çok daha yavaş hareket eder. Ama yelkovan ona göre çok daha hızlı hareket eder ve her bir sayıdan diğerine geçerken 5 dakika harcamış olur. Şimdi çocuklarım, şimdi 5, 10, 15, 20, 25, 30. Şimdi biz kesirlerde yarım ve çeyrek konularını işlemiştik. İşte tıpkı kesirlerdeki gibi yarım ve çeyrek konuları saatlerde de var. Şimdi ben tam ortadan ikiye ayıracağım saatimi. Bakın 12'den başladığım zaman yarısı nereye geldi? 6'ya geldi. Çocuklar işte 6, eğer yelkovan 6'yı gösteriyorsa şu an yarım saat dolmuştur. Yani biz buraya buçuk diyeceğiz. Hani mesela bunu da şeyden hatırlayabilirsiniz. Mesela markete gideceğiz. 1,5 liramız var. Buçuk orada neydi? 1 liranın yarısı oluyordu. Saatte de bu yelkovan 6'yı gösterdiği zaman biz buna buçuk diyoruz. Yani diyelim ki akrebimiz, şöyle örnek göstereyim. Akrebimiz 2'de, yelkovanımız ise 6'da. Şöyle kaç oldu? 2,5. Yani eğer yelkovan uzun ok 6'yı gösteriyorsa biz buna buçuk diyoruz. Tam saatimiz her zaman saat, her zaman akrep saati ifade ediyordu. Yelkovan da dakikayı ifade ediyordu. Bu demek oluyor ki yelkovan ilerlemiş ilerlemiş 5, 10, 15, 20, 25, 30. Yani bir saatin yarısına gelmiş. 2,5 saat. Artık saat 3'e doğru yaklaşıyor. Buradan sonra daha çok 3'e yakınlaşacak yelkovanımız. Şimdi çocuklarım bir de şunu hemen temizleyelim.
Bir de çocuklar tıpkı yarım olduğu gibi saatlerde de çeyrek kavramı vardır. Mesela şimdi az evvel bir saati yarıya böldük değil mi? Eğer saati yarıya böldükten sonra bakın çocuklar buraya kadar bir yarım, buraya kadar bir yarım oldu. Buradan sonra artık saat tam oluyor. Eğer mesela şu yarımı tamamladıktan sonra yelkovan diğer yarıma geçerse artık tam bir saat haline gelmiş oluyor. Bir bütünü oluşturduğu için biz saati bütün olarak söylüyoruz. Mesela işte saat şu anda akrep 11 üzerinde, yelkovan da 12 üzerinde olduğu için biz buna 11.00 diyoruz. Ama mesela şöyle olsaydı, akrep şurada olsaydı, biraz uzun bir akrep oldu. Siz bunu birazcık daha kısa olarak görün. Şimdi yelkovanı daha uzun çizeceğim onun için. Yelkovan da burada olsaydı, yani altının üzerinde olsaydı bu zaman biz buna 10.30 derdik. Ama bakın yelkovan ilerlemiş ve 12'ye gelmiş. Artık bir yarım saat daha gittiği için saatimizi tam olarak ifade ediyoruz. Çocukların bir de tıpkı kesirlerde olduğu gibi burada da çeyrek kavramı var. Çeyrek mesela yarım kavramı için az evvel biz ne yaptık? Saati ikiye böldük. Çeyrek kavramı için ne yapmamız gerekiyor? 4'e bölmemiz gerekiyor. Şöyle 2'ye böldük. Şimdi 4'e böldük. Bakın. Şimdi çocuklarım, biz az evvel ne dedik? Yelkovan bir sayıdan diğer sayıya gidene kadar 15 dakika harcıyor dedik. 5 dakika, 5 dakika, 5 dakika. Bakın çeyrek o zaman bir çeyrek dakika. Kaç çeyrek sürecimiz bizim kaç dakikamız olur? 15 dakika, 5, 10, 15. Yani 12'den 3'e gidene kadar yelkovan 15 dakika harcar. Yani saatte çeyrek 15 dakikayı, yarım ise 30 dakikayı ifade eder. Şimdi çocuklarım biz bir de bunu kendi avcı kitabımız üzerinden örneklerle de görelim. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa o noktada bana sorabilirsiniz.